Merhaba ve bugünkü e, derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bugün mutfaklarımızda sıkça bulunan o pratik hani paketli gıdalar var ya, işte onlarla bağırsaklarımızdaki milyarlarca e, görünmez sakin arasındaki o beklenmedik ilişkiye bakacağız. Elimizdeki kaynaklar özellikle çok dikkat çekici bir bilimsel çalışmaya işaret ediyor ve tabii genel olarak bağırsak sağlığının önemine. Misyonumuz ne mi? Şey, bu kaynakları biraz didikleyerek o çok sevdiğimiz işlenmiş gıdaların içinde olabilecek potansiyel bir e, kötü adama karşı kendi vücudumuzun nasıl bir savunma hattı olabileceğini ve bunun sizin için, yani günlük hayatınız için ne anlama geldiğini ortaya çıkarmak istiyoruz. Düşününce ilginç değil mi? Hayatımızı kolaylaştıran ürünler ama e, farkında olmadan sağlığımızı etkileyen bileşikler içerebiliyorlar. Ama ya bağırsaklarımızdaki bazı küçük kahramanlar bizi koruyorsa, okey, hadi bu konuyu bir masaya yatıralım.
Gerçekten de e, büyüleyici bir konu bu. Çünkü bağırsak mikrobiyotası dediğimizde aklımıza ilk gelen genellikle sadece sindirim oluyor basitçe. Oysa bu yani buzdağının sadece görünen kısmı. Bağırsaklarımızdaki bu trilyonlarca mikroorganizmadan oluşan karmaşık ekosistem, hani bağışıklık sistemimizin ayarlanmasından tutun, ruh halimizi etkileyen o nörotransmitterlerin üretimine, hatta vücudumuzun zararlı maddelerden arındırılmasına kadar, yani sayısız hayati süreçte kilit bir rol oynuyor. Bugünkü incelememizde özellikle işlenmiş gıdaların üretim sürecinde ortaya çıkabilen, e, potansiyel olarak zararlı bir bileşiğe odaklanacağız. Ve tabii bağırsak bakterilerimizin bu duruma karşı nasıl bir savunma mekanizması e, geliştirebileceğine bakacağız.
O zaman hemen başlayalım. Şu kötü adam kimmiş? Fruktoselisin. Kulağa biraz kimyasal geliyor değil mi? Ama aslında günlük hayatta sıkça karşılaştığımız ürünlerde bulunabiliyormuş. Ee, bazı paketli kahvaltılık gevrekler, hani o uzun ömürlü sütler, hazır makarnalar, hatta bazı işlenmiş et ürünleri ve çikolatalarda bile. Bu ürünlerin raf ömrünü uzatmak veya işte lezzetini artırmak için uygulanan yüksek sıcaklıkta pişirme gibi işlemler sırasında şekerler ve proteinler arasında bir reaksiyon oluyormuş. Buna Maillard reaksiyonu diyoruz. Hani ekmeğin kabuğunun kızarması ya da kahvenin kavrulurken o güzel rengi alması gibi düşünün. İşte bu reaksiyon sırasında fruktoselisin gibi bileşikler de oluşabiliyor.
Kesinlikle. Fruktoselisin aslında daha geniş bir kimyasal ailenin üyesi. Biz bunlara gelişmiş glikasyon son ürünleri diyoruz. Kısaca E C'ler. Şöyle düşünün. Vücudunuzda zamanla biriken, hani hücrelere yapışıp fonksiyonlarını bozan bir tür paslanma gibi, işte bu E C'ler tam da böyle bir etki yaratabiliyor.
Vücutta biriktiklerinde oksidatif stresi, yani hücresel hasarı ve inflamasyonu, yani iltihaplanmayı artırıyorlar. Bu yüzden de diyabetin komplikasyonları, damarların sertleşmesi, yani ateroskleroz ve genel yaşlanma süreciyle yakından ilişkilendiriliyorlar. Fruktoselisin de bu ailenin bir üyesi olarak potansiyel olarak hücrelere zarar verebilen ve metabolik dengemizi olumsuz etkileyebilen bir molekül. Yani farkında olmadan yediğimiz bazı gıdalarla bu E C yükümüzü artırıyor olabiliriz.
Tamam, yani bu A G'ler ve özellikle fruktoselisinin potansiyel olarak sorunlu. Peki vücudumuzun buna karşı bir cevabı olabilir mi? İşte burası gerçekten heyecan verici hale geliyor. Kaynaklarımızda öne çıkan iki bin yirmi üç tarihli ilginç bir hayvan deneyi var. Bilim insanları çok kontrollü bir iş yapmışlar. Tamamen mikropsuz, yani steril bir ortamda özel fareler yetiştirmişler. Bu fareleri içinde özellikle fruktoselisin bulunan işlenmiş bir diyetle beslemişler. Sonra ne yapmışlar dersiniz? İnsan bağırsağından alınan belirli bir bakteri türünü, yani Kolinsella intestinalis'i bu farelere vermişler.
Ve sonuçlar e, oldukça şaşırtıcıydı. Kolinsella intestinalis verilen fare grubunda bu bakterinin diyetle alınan fruktozlisini aktif olarak parçaladığı görülmüş ve onu zararsız farklı bir bileşeğe dönüştürdüğü tespit edilmiş. Bu çok önemli bir bulgu çünkü bu söz konusu bakterinin sadece besinleri sindirmeye yardımcı olmadığını gösteriyor. Aynı zamanda işlenmiş gıdaların üretiminde ortaya çıkan potansiyel olarak toksik bir kimyasalı nötralize etme, yani etkisiz hale getirme yeteneğine sahip olduğunu da kanıtlıyor. Adeta bir detoks mekanizması gibi çalışıyor. Bu, bağırsak mikrobiyotamızın sandığımızdan çok daha fazla işlev üstlenebileceğinin e, somut bir kanıtı.
Bu harika bir bulgu ama aklıma şu soru takılıyor şimdi. Tamam, bu Kolinsella bakterisi farelerde işe yaramış. Fruktosalisini etkisiz kılmış ama bu sadece tek bir bakteri türü ve tek bir kimyasal üzerine bir çalışma. İnsan bağırsağında yüzlerce, binlerce farklı tür bakteri var ve bizim diyetimiz çok daha karmaşık, değil mi? Bu bulguyu ne kadar genelleyebiliriz? Yani gerçekten de bağırsak bakterilerimiz bizi işlenmiş gıdaların olası zararlarından koruyabilir mi genel olarak?
Bu çok çok yerinde bir soru. Elbette tek bir çalışmadan yola çıkarak kesin yargılara varmak doğru olmaz. Asla. Ancak bu çalışma, bağırsak mikrobiyotasının sahip olduğu potansiyeli gözler önüne sermesi açısından çok değerli. Büyük resmi görmek için şu inanılmaz rakamlara bakalım. Bağırsaklarımızda yaşayan mikropların toplam genetik kapasitesinin, yani sahip oldukları farklı gen sayısının yaklaşık üç milyon olduğu tahmin ediliyor. Bu, bizim kendi insan genomumuzdaki gen sayısından tam yüz elli kat daha fazla.
İnanılmaz bir rakam. Bunu daha büyük resme bağlarsak ne anlama geliyor? Bu devasa genetik kütüphane, bizim mikroplarımızın kendi vücudumuzun üretemediği veya yeterince üretemediği binlerce farklı enzimi de molekülü üretebilmesi demek. Adeta yüz elli kat daha büyük bir metabolik alet çantasına sahipler gibi düşünün. Bu sayede ne yapıyorlar? Örneğin bitkilerdeki sağlığa faydalı polifenolleri işleyip vücudumuzun kullanabileceği forma dönüştürüyorlar. B ve K vitaminleri gibi kritik vitaminleri sentezliyorlar ve evet, potansiyel olarak zararlı bazı toksinleri parçalayıp etkisiz hale getirerek bağışıklık sistemimizi destekliyorlar, hatta eğitiyorlar. Yani Kolinsella sadece bir örnek. Bu potansiyele sahip başka birçok bakteri olabilir bağırsaklarımızda.
Anlıyorum. Yani bu genetik çeşitlilik ve metabolik güç aslında bizim dış etkenlere, özellikle de yediklerimize karşı direncimizi belirliyor bir nevi. Kaynaklarda bu noktaya değiniyor. Hani neden bazı insanlar belirli yiyeceklere, mesela laktoza veya glutene daha hassas, bazılarının ise aynı yiyecekleri hiç sorun yaşamadan tüketebildiğini açıklayan faktörlerden biri de bu mikrobiyota farklılıkları olabilir. Herkesin bağırsak florası kendine özgü bir imza gibi, değil mi?
Kesinlikle öyle. Her birimizin bağırsak mikrobiyotası parmak izimiz kadar benzersiz. Bu benzersizliği şekillendiren birçok faktör var tabii. Genetiğimiz var, doğduğumuz andan itibaren maruz kaldığımız çevre var. Yaşam tarzımız, kullandığımız ilaçlar ve tabii ki en önemlisi beslenme alışkanlıklarımız. İşte işlenmiş gıdalarda bulunan fruktoselisin gibi kimyasallara karşı kişisel toleransımız da büyük ölçüde bağırsaklarımızda hangi tür bakterilerin ne yoğunlukta yaşadığına bağlı. Eğer Kolinsella intestinalis gibi koruyucu rol üstlenebilecek bakterilere yeterli sayıda ve çeşitlilikte sahipseniz, bu tür bileşiklerin olası olumsuz etkilerini daha kolay bertaraf edebilirsiniz belki de. Ancak mikrobiyota dengeniz bozulmuşsa, yani iyi bakteriler azalmış, kötü bakteriler artmışsa ki biz buna disbiyoz istiyoruz, o zaman işler değişiyor. O zaman bu tür dışsal kimyasallara karşı daha savunmasız hale gelebilirsiniz.
Konuşulur ya, sadece belirtileri baskılamak yerine sorunun kökenine inmek gerektiği, anlaşılan o ki birçok kronik sağlık sorununun kökeninde veya en azından şiddetlenmesinde e, bağırsak sağlığındaki bozulmalar yatıyor olabilir. Kaynaklarımız da bunu vurguluyor. Eğer bağırsak ekosistemimiz dengeli, çeşitli ve güçlüyse, modern yaşamın ve beslenmenin getirdiği bazı zorluklara, örneğin işlenmiş gıdalardaki potansiyel zararlı bileşiklere karşı daha tolerantlı olabiliriz. Ama bu hassas denge bir kez bozulduğunda belki de çok masum görünen paketli bir kraker veya hazır bir sos bile vücutta istenmeyen bir bağışıklık yanıtını tetikleyebilir, sistemik inflamasyona, yani vücudun genelinde düşük seviyeli ama sürekli bir iltihaplanmaya yol açabilir. Bu da zamanla birçok hastalığa zemin hazırlayabilir tabii.
Aynen öyle.
Dolayısıyla bağırsaklarımızdaki bu faydalı mikroorganizmaları bilinçli olarak beslemek ve desteklemek, modern beslenmenin getirdiği potansiyel risklere karşı doğal bir savunma kalkanı oluşturmanın en akılcı ve etkili yollarından biri. Bu sadece marketten probiyotik kapsülleri alıp yutmak anlamına gelmiyor tabii. Yani elbette probiyotikler faydalı olabilir ama resmin sadece küçük bir parçası. Asıl mesele bu iyi bakterilerin gelişip çoğalması için onlara uygun bir ortam ve besin sağlamak. Prebiyotik etki diyoruz buna. Nedir bunlar? Liften zengin gıdalar başta geliyor. Tam tahıllar, kuru baklagiller, pırasa, soğan, sarımsak gibi sebzeler. Ayrıca özellikle canlı renklere sahip sebze ve meyvelerde bolca bulunan polifenoller de mikrobiyota için harika birer besin kaynağı. Öte yandan ultra işlenmiş gıdaları, hani şu etiketinde genellikle ne olduğunu anlamadığımız bir sürü kimyasal katkı maddesi, koruyucu, tatlandırıcı bulunan endüstriyel işlemlerden geçmiş, doğadakinden çok farklılaşmış ve raf ömrü anormal derecede uzun olan paketli ürünleri mümkün olduğunca hayatımızdan çıkarmak gerekiyor. Daha ileri bir yaklaşım olarak, bazen kişiselleştirilmiş mikrobiyom analizleri yaptırarak kendi bağırsak profilinize özel, daha hedefe yönelik beslenme ve yaşam tarzı değişiklikleri yapmak da mümkün hale geliyor artık. Tüm bunlar şu önemli soruyu akla getiriyor. Siz, şu an bizi dinleyen kişi olarak kendi bağırsak sağlığınızı ne kadar önemsiyorsunuz ve onu desteklemek için neler yapıyorsunuz? Günlük yiyecek ve içecek seçimleriniz içinizdeki bu mikroskobik yardımcıları hangi yönde etkiliyor acaba?
Peki, tüm bu konuştuklarımızı şöyle bir toparlarsak sizin için çıkarılacak ana mesaj ne olmalı? Bugün incelediğimiz kaynaklar bize şunu gösterdi. Günlük hayatın koşturmacasında bize zaman kazandıran o işlenmiş gıdalar, içlerinde fruktoselisin gibi farkında olmadığımız potansiyel tehditler barındırabiliyor. Ancak ne mutlu ki vücudumuzun da buna karşı inanılmaz bir savunma mekanizması var. Bağırsaklarımızdaki trilyonlarca bakteri, Kolinsella intestinalis gibi spesifik türler, bu potansiyel tehditleri algılayıp onları zararsız hale getirebilen birer kalkan görevi görebiliyor. Şunu asla unutmayın, bağırsaklarınızdaki bu görünmez ordu sadece yediklerinizi sindirmekle kalmıyor, genel sağlığınızı, enerjinizi, modunuzu, hatta bağışıklık sisteminizin gücünü ve dış etkenlere karşı direncinizi doğrudan şekillendiriyor. Eğer işlenmiş gıdaların olası olumsuz etkilerine karşı daha dayanıklı olmak istiyorsanız, atılacak ilk ve en önemli adımlardan biri bağırsaklarınıza iyi bakmak.
Evet, kesinlikle. Özetin özeti şu: güçlü, çeşitli ve dengeli bir bağırsak mikrobiyotası. Modern dünyanın beslenme biçiminin getirdiği bazı kaçınılmaz zorluklarla başa çıkmamızda bize inanılmaz bir avantaj sağlıyor. Potansiyel olarak zararlı olabilecek gıda kaynaklı kimyasalları bile belirli ölçüde etkisiz hale getirme kapasitesine sahip bir sistemden bahsediyoruz. Gerçekten müthiş bir şey.
Bu bize şunu gösteriyor. Bağırsak sağlığını korumak ve desteklemek sadece sindirim rahatlığı demek değil. Aynı zamanda modern yaşamın getirdiği bazı çevresel ve besinsel stres faktörlerine karşı kişisel bir savunma kalkanı inşa etmek anlamına geliyor. Günlük zindeliğiniz, uzun vadeli sağlığınız ve hastalıklara karşı direnciniz üzerinde söz sahibi olan en önemli faktörlerden biri hiç şüphesiz bağırsaklarınızda sessiz sedasız yaşayan bu mikroskobik canlılar topluluğu. Ve sizi şu düşünceyle baş başa bırakalım. Madem bağırsak bakterilerimiz işlenmiş gıdaların üretim sürecinde oluşan ve potansiyel olarak zararlı kimyasalları bile dönüştürme gibi bu kadar sofistike yeteneklere sahip, acaba henüz tam olarak aydınlatamadığımız beslenmemiz, bağırsaklarımızdaki bu mikroplar ve genel sağlığımız arasındaki bu ilişki ağında daha ne gibi karmaşık, gizli ve şaşırtıcı etkileşimler yaşanıyor olabilir? Kim bilir? Belki de gelecekte kişisel mikrobiyota profilimize göre tasarlanmış beslenme planları veya iyi bakterileri destekleyen yeni nesil gıdalar hayatımızın bir parçası olacak. Bu alan keşfedilmeyi bekleyen sırlarla dolu ve önümüzdeki yıllarda çok daha heyecan verici bulgulara gebe gibi görünüyor. Gerçekten takipte kalmaya değer.